Tabii Trabzonspor'u bundan sonra artık zirvenin ortaklarından diye söyleyebiliriz. Çünkü bu maçı eğer kaybetmiş olsaydı aradaki makas puan farkı biraz daha açılacaktı. Şimdi tabii ki olaylar farklı boyuta geldi. 9 puan oldu fark. Trabzonspor takımı gelecek oyuncularla bence çok çok daha iyi olacak. O belli. Takımda zaten çok farklı şekilde, gözle görülür şekilde bir yükseliş var. Bugün oyuna gelecek olursak Beşiktaş zaten topun hakimi. Top zaten Beşiktaş'taydı ama Trabzonspor takımı, ben birinci takımında şöyle bir şey söylemiştim. Kenar eşleşmeleri çok önemli diye. Yani Rozier, Nwakaeme, Ekuban ve El Sakala tabii sonradan girdi Rıdvan'ın yerine. O tarafı çok iyi kullandı. Özellikle Nwakaeme belki son vuruşlarda çok etkili olmasa da Beşiktaş takımı çok fazlasıyla bireysel hata yaptı. Yani çok fazla orta sahada çıkarken top kaybı yaptı. Bu top kayıplarını Trabzonspor takımı aslında ilk yarı çok daha fazlasıyla değerlendirebilirdi. Beşiktaş'ın maçın başından sonuna kadar çok fazla pozisyon var. Trabzonspor pozisyon verdi mi? Verdi Trabzonspor pozisyon ama önüne gelen fırsatları çok iyi değerlendirdi. Bir tane bir penaltı pozisyonu var. Onu birazdan Erman Hoca daha iyi değerlendirecektir. O bir tane Becker'ın kaçırdığı bir pozisyon var. Eğer o girmiş olsaydı oyunu çok farklı şekilde izleyebilirdik. Ama Beşiktaş takımı Aboubakar'ın çok kalite bir gol vuruşundan öne geçtikten sonra Trabzonspor biraz da şansının yardımıyla ilk yarı içeri 1-1 girdi. Eğer zaten içeri 1-0 girmiş olsaydı ki Beşiktaş takımı içeri girdi 1-0 maçlarda genelde hep kazanan taraf oluyor. Bol gollü kazanan bir takım. Ama Trabzonspor'un gireniyle çıkanıyla bence bugün çok iyi mücadele etti. İyi futboldan ziyade inanılmaz mücadele eden bir Trabzonspor takımı var. Maçın en iyileri arasında ben Vitor Hugo'yu söylüyorum. O birinci takım oyunda şöyle bir şey söylemiştim. Bir takımın hücumu inanılmaz iyi. Beşiktaş takımının hücum ayakları çok formda. Trabzonspor'un da o tandemde olan iki tane oyuncusu çok iyi diye. Bugün az hata yaptılar ve maçı kazandırdılar diye düşünüyorum ben.
O Vitor Hugo'nun gol vuruşu da çok iyi kapattı ayağını.
Bir de sol ayaklı bir oyuncu. Yani sol ayaklı bir oyuncunun sağ ayaktan öyle vurması da çok kayda değer.
Evet.
İnanılmaz bir kazanç oldu Vitor Hugo Trabzonspor takımına geldiğinden beri çok doğru işler yapıyor. İki tarafa da maç gidip gelebilirdi. Ama Trabzonspor yakaladığı pozisyonları değerlendirip maçı kazanmasını bildi.
Evet. Evet. Mehmet Yılmaz dedi ki iki tarafa da maç gidebilirdi. Hakikaten öyle bir maç oldu. İki tarafın da pozisyonları var. Örneğin yenilmesine rağmen Beşiktaş'ın da, şimdi ben notlarımın arasına bakıyorum, 6-7 tane çok önemli gollük pozisyonunu not etmişim. Nedir? Beşiktaş neden yenildi sizce hocam? Ya da bu yenilgiyi bir iş kazası olarak mı değerlendirmek lazım? Yoksa bazı oyun planları ile ilgili, oyuncularla ilgili sorun mu vardı?
Şimdi maç öncesi programımızda konuştuk. Ender dedik ki inşallah Sergen Hoca blöf yapıyordur dedik, hatırlıyorsan.
Evet.
Rakip alanda oynayacağız dedi. Abdullah Avcı Başakşehir'in ikinci liglerden, hatta üçten mi aldıydı hocam? Üçüncü ligden itibaren yukarı kadar Abdullah Hoca mı çıkmıştı?
Yok, TFF 1'den aldı. Abdullah Hoca 2005-2006 sezonu olabilir.
Hoca. Her neyse çok uzun zamandır Abdullah Hoca'nın oyun sistemi bellidir Ender.
Lige çıkardı.
İkinci bölgeye çekilir genelde oyunda. Rakibin oynamasına biraz müsaade eder. Topu kaptığında da çok çabuk skora gider. Trabzonspor'da da bunu yapabilecek çok etkili oyuncuları var. Nwakaeme gibi, Ekuban gibi, zaman zaman Djaniny gibi. Bugün ben Beşiktaş'ta Rozi ve N'Sakala'nın ne oynadığını anlayamadım. Yani bunu kardeşlerimiz karşılarında herhalde Nwakaeme ile Ekuban'ın olduğunu unutmuşlar. Nwakaeme'nin her topla biz Beşiktaş kalesine gittiğinde gördük ki Rozi'ye arkadan yetişmeye çalışıyor. Nwakaeme'nin yakaladığı 2-3 tane pozisyon var. De Souza'yı çalımlıyor, sonra şey yapıyor. Karşısında Rozier diye bir oyuncu yok.
Souza da çok yoruldu bu yüzden.
Olması gereken bir oyuncu yok. Tamam, ofansif oyuna saygı duyuyoruz ama tabii ki her zaman her pozisyonda ileriye gitmek çok da mantıklı bir şey değil. Yani Osmanlı İmparatorluğu en iyi zamanında bile bu kadar sefere çıkmadı. Bizim bekler maşallah, yani Beşiktaş'ın bekleri biri sağdan biri soldan çıktılar. Oyunun ikinci yarısında bir pozisyon oldu, baktık. N'Sakala bile yürüyerek geliyor geriye. Mehmet Yılmaz'la <laughs> beraber seyrediyorduk hatta.
Evet. Çok doğru hocam.
Dedik öldüler. Yani bu kadar Trabzon'a karşı biraz saygı lazım. Abdullah Avcı'ya saygı lazım, kadrosuna saygı lazım. Yani bu kadar tamam iyi niyetli olmak güzel de bu kadar risk de yaramaz. Bence maçın kırılma noktası Dorukhan'ın atılışıydı. Beşiktaş'ın geriye düştüğü anda bir oyuncuyla eksik oynamak Trabzonspor'a karşı skoru perçinledi. Ondan sonra yakalanan bir pozisyon var. Çok net bir pozisyon ama tabii ki 10 kişi olunca skoru Trabzonspor lehine maç bitti.
Çok.
Trabzonspor'u tabii ki kutlamak lazım. Çok mantıklı, çok akıllı işler yaptılar. İyi dediğimiz, mükemmel oynadı dediğimiz 2-3 tane oyuncuları var. Kaleci Ersin'den başlayalım. Victor Hugo bugün müthiş oynadı bana göre.
Uğurcan'dan.
Pardon, kaleci Uğurcan'dan başlayalım. Victor Hugo aynı şekilde. Forvet'te Nwakaeme çok etkiliydi. Her pozisyonda Beşiktaş'ın defansını allak bullak etti. Orta sahayı çok iyi derlediler, topladılar. Abdülkadir sakatlandıktan sonra Baker ısındı ya da ısınamadı ama oyuna çabuk ısındı. Çok şey yapmadı. Flavio ile birlikte o bölgeyi çok iyi kapattılar. Tabii ki zaman içerisinde Bakasetas da mutlaka çok büyük katkı sağlayacak. Beşiktaş'ın çok büyük ders alması gereken bir maç bu maç. Yani Sergen Yalçın'ın çok zor durumlarda çok eksik, çok düşük derinliği olmayan kadrolarla neler yaptığını gördük ama bugünkü maçta gördüğümüz kadarıyla sahadaki kadar bir ikinci 11 çıkacak bir Beşiktaş vardı yedek kulübesiyle. Ancak Rakibi tabii ki ciddiye almıştır ama yeterince incelememişler herhalde. Herhalde bundan ders çıkaracaklar, istatistiklere bir bakacaklar, nerede yanlış yaptıklarına bir bakacaklar. Ondan sonra da yola devam edecekler. Kazanın tabii mağlubiyetin sezon başında olması avantaj. Sonda kaybedilen maçlarda telafi zor olur ama sezon başı kazanılan maçlarda alınan dersler iyi bir kılavuz olur. Şampiyonluğa oynayacaksa Beşiktaş eğer.
Daha yol uzun diyorsunuz. Peki Reha Hocam, iki pencereden de bakalım o zaman. Trabzon ve Beşiktaş penceresinden baktık. Her iki pencereden baktığımız zaman hangi faktörler Trabzonspor'u galibiyete taşıdı, Beşiktaş neden kaybetti?
Yani referans neye almamız gerekir diyorsun.
Evet.
Ya bir şey var bir kere Ender. Son yıllarda şunu net bir şekilde gördük ve de hiç sekmiyor. Beşiktaş'la Trabzon maçları çok keyifli oluyor.
Hakikaten öyle oldu.
Değil mi?
Güzel oldu.
Hiç sekmiyor. Dikkat ediyor musun? Son yıllarda en keyifli maçlar Trabzonspor'la Beşiktaş arasında. İçeride dışarıda olsun.
Katkı olsun hocam. 26. dakikaya kadar faul yok hocam.
Estağfurullah, ne demek?
İki takım da oynamaya çalışıyor.
Hiç.
Ne güzel girdin hocam konuya.
Aynen. Ne güzel değil mi?
Süper girdin hocam.
Ya şimdi ya estağfurullah.
En güzel yerden girdin. Tebrik ediyorum.
Yani bir kere keyif seyri yüksek bir maçtı. Coşku vardı, istek vardı. Bir de bununla beraber dün akşam hatırlıyor musun? Takım oyunun en son bölümünde sormuştum maç nasıl olacak diye.
Evet.
Ben de dilim döndüğünce dedim ki iki tane formda takım ve iki tane formda teknik direktörün şu andaki maçı olacak. Yani bu bize neyi referans veriyor dedim. Çok iyi yani tempolu bir maç olacak. Bu niye? Çünkü iki takım da 3 aşağı 5 yukarı oyun felsefeleri teknik adamlarından dolayı öyle. Şimdi Beşiktaş takımı topa sahip olur mu? Olur. Abdullah Avcı takımları olur. Tabii ki Beşiktaş 11-11 iken daha fazla oldu. Topu Trabzonspor bıraktı Beşiktaş'a. Ama sonuçta iki takım da topa sahip olur bir. İki takım ön alan baskısı yaptı mı? Yaptı. Alamadığı yerde bölgesel baskı yaptı mı? Yaptı. Bir de üçüncüsü en önemli. İki takım tempolu oyunu sever mi Ender? Direkt kaleye gitmeyi.
Evet.
Özellikleri midir?
Tabii.
Şimdi bu üç tane parametreyi referans aldığımızda bu maçın yüksek tempo, keyif, işte seyri, gollü, gol pozisyonu üretileceği ve de güzel bir maç olacağını söyleyebiliriz. Burada özellikle ikinci yarı ne oldu? Yani Beşiktaş evet gollerde kaçırdı, berabere kalabilirdi. 11'e 11'den 11'e 10'a döndü. Tamam yine gol kaçırdı ama Beşiktaş takımı bir takım bütünlüğünü kaybetti. Nerede kaybetti? Orta sahada, gövdesinde. Şimdi Josef iyi oynadı. Atiba formsuz bir gündeydi. Mensah da öyle. Şimdi buradaki bütünlüğü kaybedince Beşiktaş, dikkat et ikinci yarı ne oldu biliyor musun? Trabzonspor hem savunma hattına Beşiktaş'ın hem de orta saha hattına çok rahat top soktu. Çok rahat da hücumlar başlattı, direkt hücumlar. Yani burada ikinci yarı bana göre Sergen Yalçın maç berabere de bitebilirdi. Az önce de söyledim. Hamlelerde, oyuncu değişikliklerinde bana göre geç kaldı. Daha önce yapması gerekirdi. Abdullah Avcı antrenörlükte bu çok önemlidir. Maçı bir yerden alıp Ender bir yere götürmen gerekir. Bu taktiksel olaraktır. Yani oyun her şey
Büyük değişiklik.
Ama 3 tane oyuncu çok farklı bugün.
değişti de bu da değişti hocam.
Hoca teknik adamı sevmek farklı bir olay.
Tabii.
Herkes birbiri için mücadele
Sevmezsem olmaz,
Ya
ediyor.
seversem farklı olur.
zaten Abdullah Hoca geldikten sonra bunu gösterdi. Hani herkes herkesin açığını kapatıyor. Yani bırakıp istediği gibi yönlenmiyor. Bir şey olduğu zaman yardım ediyorlar. Bugün sahada 3 tane adam vardı bence maçı çeviren oyuncu. Uğurcan, Nwakaeme, Vitor Hugo. Vitor Hugo geldikten sonra bir bakalım, çıkaralım istatistiklerini. Takıma neler katmış. Tamam yanındaki oyuncuyu da oynatmış ama onun dışında gerçekten hani nokta transfer diye nitelendiriyoruz ya, söylüyoruz ya. Geldikten sonra attığı golleri ben bir tarafa bırakıyorum. Stoperin attığı gol zaten çok büyük bir ekstra. Ama saha içinde duruş, yaptığı işler zaten Trabzonspor'u bence şu an zirveye taşımasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de doğru transferdir.
Bir de arkadaşlarından münasebeti falan çok iyi Victor Hugo'nun.
Çok profesyonel bir oyuncu.
Yani arkadan iyi idare ediyor. Çünkü o şeydeki adam, arkadaki adam onu da dinliyorlar. Bakıyorum elinden kolundan filan iyi şey yapıyor orada. Çok önemli onlar.
Hocam o hani savunma zaten alınırken savunma lideri diye söyleniyordu onu alırken.
Hocam Fiorentina'da oynuyordu. Siz de takip ediyorsunuzdur yakından. İşte Palmeiras'a gitti.
Onun için alındı zaten.
Ailevi nedenlerle geçen sene Brezilya'da, Brezilyalı zaten hepimizin bildiği gibi. Yoksa yani geçen sene de istendi. Gelmedi.
Alamadı Beşiktaş onu 2 sene önce.
Aile nedenleri için seçmese Brezilya'yı mesela. Hatta Abdullah Avcı onu Beşiktaş'a da istiyordu.
Beşiktaş'ı alamadılar onu.
Tabii.
Fiorentina'da dediğiniz gibi yani savunma lideriydi.
Onun için alındı zaten.
Yani Fiorentina'nın yani bayağı bir lig yani hepimizin bildiği gibi bütün
Bir de çok stilli bir adam. Yani dikkat et böyle
yani
Top kesişi.
havaya çıkarken ayak içi bilmem vurduğu
Çok
hocam bir
mesela vuruş.
Tam
özellikli bir oyuncu.
de Brezilyalı stoperlerin top teknikleri iyidir ya.
bir stoper.
Evet. Top tekniği de iyi.
Ayak temiz.
Çok iyi.
Ayağı temiz. Yani çok büyük katkısı var Trabzonspor takımına.
Hocam bugün o gol vuruşunu herkes
Vallahi keyifli maç izledim abi.
Tabii
yapamaz.
Ben de çok.
yapamaz tabii.
Ya berabere de
Bir
Çok.
biterdi.
de Ender çok enteresan.
Çok keyifli maç izledim.
Yani hava topları, duran toplarda da gol attı biliyorsun. <laughs> Victor Hugo yerden de dediğin gibi yani santrafor vuruşu yaptı bugün.
Tabii.
Sağ ayak bir de hocam. Sol ayaklı oyuncu sağ ayaktan böyle vuramaz.
Evet, evet.
Gerçekten müthiş. Takımı kazandı.
Tam kuzu kapama yaptı ya. Tam kuzu kapama.
Şöyle kapat.
Çok zor. Ya, oturmasa çok farklı yerlere gider ters ayağından ama
Tam kuzu kapama.
Gol olacak vuruşu yaptı hocam. Gol vuruşu yaptı yani.
Yalnız evet, Beşiktaşlı öndeki oyuncu neden korktu onu anlayamadım. Niye korkuyorsun abi? Böyle dursa kurtaracak biliyor musun? Bak şimdi seyredeceğiz.
vuruşta mı?
Gol vuruşunda mı?
Şimdi o Atiba herhalde arkada böyle ya gerek yok.
Orada Atiba var galiba orada pozisyonda. Atiba mı? Ben Atiba gördüm.
Dur ya ne olur abi dursa çıkaracak. Dursa vurur top yani. Şöyle bir şey yapsa şöyle yapsa çıkaracak.
Yan mı durdu hocam öyle bir pozisyonda?
Korktu arkasını döndü.